5 yıldır zaten herkes gibi ben de Survivor için mücadele ettim ve beş yıl sonunda seçildim ve geldim. inanılmaz duygu içerisinde geldim buraya, inanılmaz heyecanlıydım. Nelerin karşılayacağını hiçbir zaman bilemiyordum ama buraya ilk ayak bastım ve şu duyguya kapıldım. Dişi artık kutlar sofrasındasın. Öyle olaylar içerisinde yer alacaksın ki sen bile ne olduğunu şaşıracaksın dedim kendime. Çünkü e, çok güçlü yarışmacılar vardı. Oğuz için gelmiştim. Elimden geleni yapıp devam edecektim ya da e, pes edip yolumu sonlandıracaktım. Ama ben e, burada kalıp niçin geldiğimi hatır her zaman kendime hatırlatıp bu sürece devam ettim bu şekilde. Survivor 2025 benim için acısı, tatlısıyla, tecrübesizliğiyle, tecrübeliyle benim için bitti.